Bu videomuzda as ifadesinin iken anlamını verdiği kullanımını inceleyeceğiz. As iken anlamını verip bir bağlaç olarak kullanılabiliyor. Yani while bağlacı ile aynı anlam ve kullanıma sahip olabiliyor. Peki ben as'in iken anlamında bir bağlaç olarak kullanıldığını nasıl tespit edebilirim? Hemen aşağıdaki tablomuzu inceleyelim. Tabii ki öncelikle as'in bir bağlaç olduğunu anlamamız lazım. Eğer as burada görüldüğü gibi virgülle ayrılmış iki farklı cümlenin başında yer alıyor ise ya da bazen ortada bulunabilir, bu iki farklı cümlenin ortasında bulunuyor ise as'in bir bağlaç olduğunu ve bu iki cümleyi bağladığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki iken anlamına geldiğini nasıl ayırt edeceğiz? Tabii ki bunu yapabilmek için cümlelerin, yani as'in bağladığı iki cümlenin fiillerine bakmamız lazım. Bu cümlelerin her ikisinde ya da birinde continuous bir tense kullanılmış ise, ki continuous tense burada görüldüğü gibi past continuous ya da present continuous olabilir. Eğer continuous bir tense kullanılmış ise cümlelerin birinde ya da ikisinde, bu tense'ler as'in iken anlamında olduğuna dair büyük ipuçlarıdır. Çünkü as ve while iken anlamında bir bağlaç olarak kullanıldıklarında genellikle karşımıza continuous tense'lerle çıkarlar. Bu durumda bu tense'ler bize as'in ve while'ın iken anlamında kullanıldığına dair çok büyük ipuçlarıdır. Yani sonuç olarak continuous tense eşittir iken diyebiliriz as'le karşılaştığımızda. Peki bu kullanımı şimdi aşağıdaki örnekler yoluyla pekiştirelim. Hemen bakıyoruz. İki örneğimiz var. Her iki örneğimizde de as ifadesi karşımızda. Ve öncelikle burada dikkatimizi çeken şey as'in bir bağlaç olduğu. Çünkü as'den sonra virgül ile ayrılmış iki farklı cümle var her iki örnekte de. Peki as bir bağlaç ama hangi anlamda? İken anlamında mı? Bir bakalım. Eğer cümleler içerisinde continuous tense'lerle karşılaşır isek evet, as iken anlamındadır diyebiliriz. Cümleleri incelediğimizde as'e ait yan cümlede past continuous, past continuous tense'in bulunduğunu görmekteyiz. O zaman as iken anlamını veren bir bağlaçtır diyebiliriz. Tabi bunu çeviri yaparak da destekleyebiliriz bu bilgiyi. Hemen çevirimizi yapalım. Bakalım as iken anlamını verdiği kullanımıyla bu cümleye oturuyor mu? Hemen bakıyoruz. As I was watching TV, ben televizyon izliyor iken the phone rang. Telefon çaldı. İkinci örneğimize bakalım. As we were having dinner, biz akşam yemeğimizi yiyor iken the doorbell rang. Kapı zili çaldı. Gördüğümüz gibi as iken anlamında her iki cümlede de, her iki örnekte de gayet anlamlı bir şekilde cümleye oturdu.
Tabi son olarak şundan da bahsetmek gerekir. Yukarıda tabloda bahsetmedim ilk başta. As iken anlamındayken bazen cümlelerde, yan ya da temel cümlede simple past tense ya da simple present tense de kullanılabilir. Ancak bu durum çok nadir olduğu için, daha doğrusu continuous tense'lere kıyasla daha nadir görüldüğü için biz şu an için bunu bir ipucu olarak kabul etmeyelim. Bizim için as'in iken anlamına geldiğini veren en büyük ipucu continuous tense'lerin varlığı olmalıdır arkadaşlar. Çünkü as ve while çoğu zaman continuous tense'lerle karşımıza çıkarlar.